Azothioprin, Behçet hastalığında tedavi edici özelliği gösterilmiş önemli bir tedavi seçeneğidir. Özellikle tekrar eden göz ataklarında olmak üzere Behçet hastalığının birçok tutulumunda uzun süredir kullanılmaktadır. İlk tedavi başlangıcında bazı enzim eksikliği olan nadir bir hasta grubunda azatioprine bağlı beyaz küre düşmesi veya lökosit sayısında azalma görülebilmektedir. Bu durumda kişiyi enfeksiyonlara yani mikrobik durumlara yatkın hale getirmektedir. Bu nedenle tedavinin başlangıcında bu açıdan dikkatli olunmalıdır. Hastalar ateş ve enfeksiyon bulgusu gelişmesi durumunda hemen doktora başvurmalısınız. Azothioprin kullanırken mide bağırsak şikayetleri, bulantı, kusma da olabilmektedir. Ayrıca deriler, deride döküntü, ağız içerisinde yaralar da gelişebilmektedir. Eğer azothioprin dozunda değişiklik yapılmışsa iki haftada bir tam kan sayımına bakılmaktadır, bakılmalıdır. Sorunsuz biçimde azothioprin kullanırken altı haftalık aralıklarla tam kan sayımı ki burada lökosit, trombosit, hemoglobin ve karaciğer fonksiyon testleri A S T, A L T değerlendirilmelidir. Azothioprin kullanılırken gebe kalınması tartışmalıdır. Yine de romatizma ilaçları arasında göreceli olarak gebelikte güvenilir ilaçlardan birisidir. Bebek emzirirken de güvenle kullanılabileceği belirtilmektedir.